Oynamayanlar yerine yavaş yavaş. Sezonumuzu açıyoruz. Gece kayışımızla bu sezon açılıyor.
Hanımefendi.
Kayak sezonunu açmış bulunmaktayız. Misafirlerimizi ağırlamaya başladık. Ben öncelikle sezonumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız güzel bir sezon olmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde ilimiz geneline beklediğimiz ve özlediğimiz güzel bir kar yağışı oldu. Ve bu yağıştan da Yıldız Dağı Kayak Merkezi nasibini aldı. Tüm kayak pistlerimiz şu anda kayak sporuna hazır vaziyette ve bu kar yağışıyla elverişli hale geldi. Kar kalınlığı yer yer bir metreyi bu bölgede buluyor. İnşallah güzel bir sezon bekliyoruz. Kazasız bir belasız güzel bir sezon olur ümit ediyoruz. Ee, malumuz geçtiğimiz yıl maalesef yaşanan olumsuzluklar yüzünden kısa bir sezon olmuştu. Ee, beklediğimiz e, misafirleri burada ağırlayamamıştık. Ancak bu, bu yıl, bu sezon e, inşallah yüz yirmi gün civarında bir sezon bekliyoruz. Yine e, iki yüz binin üzerinde de misafir ağırlamayı hedefliyoruz.
Çok iyi hissediyorum, çok eğleniyorum. Ee, çok teşekkürler. Gezdim, kızağa bindim. Ya gezdim. Teleferiğe bindim.
Bugün kızlarla geldik, biz turdan geldik. Çok eğlenceliydi, teleferik aşırı güzeldi, kaykay aşırı güzeldi. Biz çok eğlendik, teşekkürler herkese.
Misafirler uçuruyoruz.